Zonguldak Milletvekili Sayın Eylem Ertuğ Ertuğrul.
Teşekkürler Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Yalnızca memurlarımızın değil, tüm emeklilerimizin ve çalışanlarımızın insanca bir yaşam sürmesi için yıllardır mücadele ediyoruz. Mecliste verdiğimiz önergeler ve kanun teklifleri A K P ve M H P oylarıyla reddediliyor. Ülkede yoksulluk sınırı, açlık sınırı sürekli olarak gündeme getirdiğimiz konulardır. Sanki bunlar hiç yokmuş gibi, vatandaşlarımızın sanki güllük gülistanlık yaşam koşulları varmış gibi adeta pembe bir gözlük takılarak verilen zam oranı kabul edilemez bir orandır. İktidar, milyonlarca emekliyi açlık sınırının altında bir maaşa mahkum etmiştir. Bu teklifle memur maaşına dahi endekslenmemiş olan şehit aileleri ve gazilerin maaşları da asgari ücret seviyesine düşmüştür. Acilen bir düzenleme yapılarak toplumumuzun tüm kesimlerine insanca yaşam koşulları sağlayacak zam oranları sağlanmalı, seyyanen zamdan en büyük fedakarlığı yapmış olan şehit aileleri ve gaziler de faydalandırılmalıdır. Bu hak, gazi şehit yakınları için her şeyden